İstanbul'umuzun şehri emini Kadir Topbaş Bey'in ruhunu şad etmek üzere okumuş olduğumuz süver-i celileleri, ayat-ı beyinatı dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Cümlesinden hasıl olan sevabı akıl ver, feraset ver, basiret ver ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı ümmeti olmakta şeref bulduğumuz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hürmetine.
Muhterem hazirun, bulunduğumuz yerden alandaki boş alana doğru, geri doğru inşallah geri çıkalım inşallah. Bulunduğumuz yerden geriye doğru bir iki adım inşallah çıkalım. Saf düzenini tamamlamış olacağız. Evet. Arka alanda boş olan yerden bir iki adım geri çıkarsak ön tarafta saf düzenini sağlamış olacağız.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme agfir li hayyina ve Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Uzun yıllar şehri eminliğini yapan Muhterem Başkanımız Kadir Topbaş Beyefendinin cenaze namazını hep birlikte eda ettik. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Vefat eden insanlarımıza bağışlıyoruz, onların ruhlarına bağışlıyoruz. Ancak esas dersi bizim almamız gerekiyor. Ölülerden ziyade dirilerin ders alması gerekiyor. Bir hikmet var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mülk suresini okumamızı tavsiye buyuruyor. Dünyada imtihan için varız. Dua ediyoruz inşallah en güzel işi yapmak hepimize nasip olur. Kadir Topbaş beyefendiye de biz inanıyoruz ki en güzel işleri yapmak nasip oldu. Rabbim dünyada iken insanlığın hayrına yaptığı her işi amel defterinde karşısına çıkarsın inşallah. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kendisiyle ilgili tezkiyenize başvurmak istiyorum. Kadir Topbaş Beyefendi'yi hali hayatında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Ben mikrofonu kendisine arz ediyorum. Duygularını almak için muhterem Cumhurbaşkanımız buyurun efendim.
Saygıdeğer kardeşlerim, muhterem müminler, değerli kardeşimiz, değerli büyüğümüz Kadir Topbaş Bey'le bizim tabii yol arkadaşlığımız hemen şuracıkta Çarşamba'da İstanbul İmam Hatip Okulu'nda başladı. Tabii İmam Hatip Okulu'na girdiğimizde Kadir abimiz benim 4-5 sınıf önümdeydi. Ve o zamanlar aynı zamanda oranın da kantinine bakarlardı.
Ve orada başlayan yol arkadaşlığımız daha sonra davada da beraber sürdü. Ve bunun dışında da tabii ki hepimizin mukadder akıbeti olan inna lillah ve inna ileyhi raciun. Ve Rabbimden geldik, tekrar Rabbimize döneceğiz. Bundan kaçış yok. Ve şu anda hizmetinde bulunduğu İstanbul'umuzda Fatih Camii'nin musallasından inşallah uğurluyoruz Hakk'a. Hep birlikte bizleri buluşturur inşallah. Rabbim yar yardımcımız olsun. Malum büyük bir musibetle karşı karşıyayız. İşte bu koronavirüs belası. Birçok yol arkadaşlarımız bizden ayrıldı, ayrılıyor ve büyük bir mücadele bu süreç içerisinde veriliyor. Rabbim yar yardımcımız olsun. Tüm şehitlerimize Rabbim sevgili Habibine komşu eylesin. Şu anda hasta yatağında medet bekleyenler var. Rabbim onlara da inşallah yardımını göndersin. Rabbim yar yardımcımız olsun. Hep birlikte bir Fatiha ile Kadir abimizi uğurlayalım inşallah. Ruhi için El Fatiha.
Recep Tayyip Erdoğan da açıklamalarda bulundu. Kadir abimizi uğurluyoruz.
Geri git.
İstanbul Kadir abimizi.